Washington'dan V O A Türkçe stüdyolarından merhaba, ben Mehtap Çolak Yılmaz. Amerika'da gündemin üst sıralarında yer alan gelişmelerle karşınızda olacağız V O A Türkçe ekibi olarak. Önümüzdeki yarım saat boyunca devam edecek yayınımız Amerika ile Rusya arasındaki üst düzey zirveden neler çıktı? Amerika Rusya'ya yaptırım uyarısını yineledi. Yönetim nasıl değerlendirdi? Biden-Putin zirvesinin yanıtını Begüm Dönmez Ersöz'le konuşacağız. Amerika'da salgında günün umut veren haberi Pfizer-BioNTech aşısının üç dozunun omikrona karşı etkili olduğunun açıklanması oldu. Salgında son gelişmeler Serhan Akif Akyıldız'da olacak. Avrupa'da da Noel öncesi vaka sayılarında artış var. Seçimler öncesi mitingler, kalabalık toplantılar sürüyor Fransa'da ve dördüncü doz aşı çağrısı var ülkede. Son bilgiler Paris'ten Arzu Çakır'da. Sadece Amerika değil, küresel ekonomide toparlanma nasıl ve ne, ne zaman olacak? Bu konuda iki önemli rapor ve tahmin var. Ayrıntılar Özlem Tınaz'da. Stüdyo V O A başlıyor. Ukrayna'ya karşı olası bir harekatın sonuçları olur. Bu uyarı Başkan Biden'dan Rusya Devlet Başkanı Putin'e geldi. İki saat süren zirvenin içeriği ve gelinen nokta ile ilgili bugün daha çok şey biliyoruz. Biden ve Putin'in Ukrayna gerginliği odaklı video diplomasisinde yol kat edildi mi? Yönetimden gelen açıklamaların satır aralarıyla Begüm Dönmez Ersöz karşımızda. Begüm, görüşme Amerika'da nasıl yankı buldu?
Mehtap, A B D Başkanı Joe Biden'dan Putin'le yaptığı görüşmeye ilişkin gelen son açıklamayı aktararak başlayalım. Biden Beyaz Saray'dan ayrılırken gazetecilerin sorularını yanıtladı bu konuyla ilgili. Putin'le yapmış olduğu, dün yapmış olduğu görüşmeyle ilgili olarak Rusya mesajı aldı e, şeklinde konuştu. E, sözümüzü sakınmadık, açıkça, dürüstçe e, dile getirdik, konuştuk dedi. E, Biden'a e, basın mensupları e, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi halinde Amerika'nın Ukrayna'ya asker gönderip göndermeyeceği soruldu. Biden bu seçeneğin e, masada olmadığını, gündemde olmadığını belirtti. NATO'yu kuran anlaşmanın beşinci maddesine üstü kapalı bir şekilde atıfta bulundu. NATO müttefiki, bir NATO müttefiki saldırı altında olursa, saldırının hedefi olursa Amerika'nın o müttefiki e, ahlaki ve hukuki olarak savunmak gibi bir sorumluluğu var ama bu sorumluluk Ukrayna'ya uzanmıyor dedi. Ukrayna NATO üyesi değil. Ee, ve önümüzdeki günlerde, hatta hafta sonuna kadar da e, Rusya ile ve NATO ile, e, NATO'nun önde gelen üye ülkeleriyle birlikte bir toplantı e, duyurmayı da planladıklarını, umduklarını söyledi Biden. Tabii bu e, görüşmenin, yani Başkan Biden'la Rusya Cumhurbaşkanı Putin arasındaki görüşmenin gerçekleşmesinin bile bu kadar gergin bir ortamda bu görüşmenin yapılabilmesi bile önemli e, şeklinde bir değerlendirme yapılıyor Amerika'da. E, Çünkü Amerikalı yetkililer e, lider düzeyinde yapılan bu görüşmenin yerini hiçbir şeyin tutmayacağını da ifade ediyorlar. Dün Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan görüşmeye ilişkin e, epey ayrıntılı bir açıklama yapmıştı. iki bin on dört yılında e, Rusya'nın e, Kırım'ı ilhak etmesine e, atıfta e, bulunulan bir e, soruya verdiği cevapta e, o zaman o dönem yapmadığımız şeyleri şimdi yapmaya hazırız ifadesini kullandı. En çarpıcı kısmı da açıklamanın e, bu cümleydi denilebilir. E, Amerika Rusya'ya Putin görüşmesinde Biden'ın e, Putin'e vermiş olduğu mesajlara bakacak olursak e, şu mesajı veriyor. İki seçenek var. Ukrayna'nın işgal edilmesi halinde çok güçlü sert ekonomik yaptırımlar gelecek. Bu e, Ukrayna'ya e, daha fazla savunma ve askeri yardımı e, yardım yapılacak. NATO'nun doğu kanadı daha da güçlendirilecek. Eğer senaryo bu şekilde gerçekleşirse, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi halinde. Ya da bir diğer seçenek daha var. O da diplomasi mesajını veriyor Amerika Rusya'ya. E, taraflardan gelen açıklamalara baktığımızda Amerika ve Rusya arasındaki görüşmelerin bundan sonrasında da devam edeceğini anlıyoruz. Başkanlar Biden ve Putin e, kendi ekiplerine talimat verdiler. Bir temsilci belirleyecekler ve daha düşük düzeyde bu konuyla ilgili görüşmeler devam edecek ama bir sonraki görüşmenin ne zaman yapılacağına ilişkin net bir tarih henüz e, yok. E, Kuzey Akımı iki boru hattı projesi Amerika açısından, Batı açısından önemli bir pazarlık gücü, bir baskı unsuru olarak e, görüldüğünü söylemek mümkün bu boru hattının. Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan e, dün e, bu boru hattı henüz faaliyette değil, yani henüz gaz akmıyor. Dolayısıyla e, Putin eğer bu boru hattından gazın geçtiğini, aktığını görmek istiyorsa Ukrayna'yı işgal etme riskini almak istemeyebilir e, demişti. E, dolayısıyla Amerika'nın da Almanya'yla Kuzey Akımı iki boru hattı projesinin Ukrayna'nın Rusya tarafından işgal edilmesi halinde askıya alınması yönünde bir anlayışa vardığı e, açıklamaları da e, geldi Amerikalı yetkililerden. E, bundan sonrasında evet görüşmeler devam edecek, diplomatik çabalar e, devam edecek gibi e, görünüyor bundan sonraki süreçte de. E, şunu da hatırlatalım, yarın A B D Başkanı Joe Biden, Ukrayna e, Cumhurbaşkanı Zelenski ile de bir görüşme gerçekleştirecek. Yarın da gözler e, o görüşmede olacak.
Begüm, Biden'ın Afganistan'dan çekilme sonrası karşısındaki en zorlu dış politika sınavlarından biri olarak ifade ediliyordu bu zirve. Hatta Afganistan'dan çekilme şekli nedeniyle kamuoyu desteği ciddi oranda düşmüştü Amerika Başkanı'nın. O nedenle sadece iç politikada atılan adımlar ve ekonomi etkili olmayabiliyor Biden'a bu halk desteğinin oranında. Yapılan bir son ankete göre Biden'a seçmen desteği ve bu oranda hangi konuların öne çıktığını da aktarır mısın?
Yapılan son anket Wall Street Journal'ın yapmış olduğu bir anket. iki bin yirmi iki yılında yapılacak kongre seçimlerine Amerikalı seçmen ekonomi konusunda bir miktar karamsar ve Biden'ın liderliği konusunda da bir tereddütle giriyor denilebilir Wall Street Journal anketinin en azından verilerine, sonuçlarına göre. Seçmen enflasyon dahil olmak üzere ekonomik ve mali konuları hala bir öncelik olarak görüyor. Biraz verileri aktaralım anketten. Ankete katılan seçmen, seçmenlerin yüzde kırk altısı e, ekonominin önümüzdeki yıl daha da e, kötüleşeceği e, görüşünde. yüzde otuzuysa ekonomide durumun biraz daha iyi olabileceği e, beklentisi içerisinde. E, ve yine ankete katılan seçmenlerin e, çoğu da enflasyonun önümüzdeki dönemde daha da kötüleşeceği e, görüşünde. E, ve şunu da söyleyelim, iki bin yirmi iki kongre seçimine e, doğru ilerlerken e, bugün seçim yapılsa e, demokrat adaya mı, cumhuriyetçi adaya mı destek verirsiniz sorusuna seçmen e, bakıldığında yüzde kırk dördü e, cumhuriyetçiyi tercih edeceklerini e, söylüyorlar demokrata e, kıyasla. Fakat e, tabii diğer oranda yüzde kırk bir e, düşük bir e, fark var, az bir fark var. Hatta e, Wall Street Journal'ın anketinin hata marjının sınırları içerisinde e, bu fark, onu da söylemiş olalım. Ve yine e, yapılan ankete göre e, ankete katılanların yüzde kırk biri Başkan Biden'ın e, performansına onay veriyor, yüzde elli yedisi onay vermiyor. Şimdi bu verileri, veriler Demokrat Parti açısından bir uyarı sinyali, bir uyarı, uyarı işareti olarak algılanıyor, algılanıyor diyebiliriz. Çünkü iki bin yirmi ikide Demokratlar e, Kongrenin iki kanadında da hem Temsilciler Meclisi'nde hem de Senato'da o çoğunluğu muhafaza etmek istiyorlar, onu korumak istiyorlar. Ama Demokratlar için bir yandan ankete göre olumlu haber de var. iki bin yirmi iki seçimlerinde kararsız olan seçmen açısından Başkan Biden'ın seçim vaadi olan ve sonrasında da onay sürecine giren bu hem altyapı paketi hem de bu sosyal harcama tasarısıyla demokratların kararsız seçmenin desteğini alabileceği de ifade ediliyor. E, anketten veriler, aktarabileceğimiz veriler e, bu şekilde Mehtap.
Ara seçimler için geri sayım başladı Amerika'da, Washington'da. Anket verileri böyleydi. Begüm Dönmez Ersöz aktardı. Hem bunu hem de dış politikada önemli bir zirvenin ayrıntılarını. Teşekkürler Begüm. Tüm dünyada hızla yayılan ve endişe yaratan omikron varyantı ile ilgili umut veren açıklamalar gelmeye devam ediyor. Önde gelen aşı üretici firmalarından Pfizer'ın genel müdürü aşının üçüncü dozunun laboratuvar testlerinde omikron varyantını nötralize ettiğini söyledi.
Vaka sayısının elli milyonu aştığı, can kayıplarının yedi yüz doksan bin olduğu Amerika'da nüfusun yüzde altmışı tamamen aşılandı. Bunu hatırlatalım. Serhan Akif Akyıldız'a dönüyoruz şimdi. Serhan, Doktor Anthony Fauci de omikron için daha bulaşıcı ama etkisi az demişti. Amerikalı sağlık yetkilileri de herkese üçüncü doz tavsiyesini güçlü ifadelerle yineliyor. Ama herhalde günün en umut veren gelişmesi bu üçüncü dozun omikrona karşı etkili olduğu yönündeki haber. Ne dersin?
Öyle görünüyor gibi. Hatta Başkan Joe Biden bugün Kansas'a giderken Beyaz Saray bahçesinde Rusya ile ilgili sorulara yanıtlamadan önce, gazeteciler ona soru sormadan önce kendisi Pfizer'ın bugünkü açıklamasına değindi ve bu çok iyi bir haber açıklamasını yaptı Başkan Joe Biden. Bununla birlikte Pfizer'in bu açıklaması ki üçüncü doz aşının özel omikrona karşı koruma sağladığı yönündeki açıklama, üçüncü doz aşı olmanın, ilave doz aşı olmanın önemini bir kez daha ortaya koyuyor gibi. Pfizer ve BioNTech'ten gelen açıklamaya göre iki doz aşı olduktan sonra üçüncü doz aşı olmanız halinde omikrona karşı koruma sağlayabiliyorsunuz. Ancak bununla birlikte bu ilk veriler diyelim, şirket bu konuyla ilgili daha başka veriler de elde etmeyi bekliyor yaptıkları, yapmakta oldukları çalışmalarla. Sadece Pfizer'ın C E O'su konuşmadı bugün, Özlem Türeci ve Uğur Şahin de konuştular ve Pfizer'ın C E O'suyla benzer mesajlar verdiler. Üçüncü doz ilave doz aşı olmanın önemine vurgu yaptılar. Özellikle Uğur Şahin üçüncü doz ilave doz aşı olmanın zamanlamasının değiştirilebileceğini söyledi. Yani iki doz aşı olduktan sonra belki de üçüncü doz ilave doz aşı olmak için altı ay beklemeye gerek olmayabilir dedi. Anthony Fauci gün boyu televizyonlardaydı. Konuyla ilgili çeşitli kanallarda sorulara yanıt verdi. Özellikle Fauci'ye sorulan, katıldığı programlarda ilk soru buydu denilebilir. Fauci bunun Pfizer-BioNTech'ten gelen açıklamanın cesaret verici olduğunu söyledi ve bir kez daha Amerikalılara aşı olun çağrısını yineledi. Dünya Sağlık Örgütü'nden de açıklamalar var aşılarla ilgili, omikrona karşı aşılarla ilgili. Dünya Sağlık Örgütü aşıların şu anda dünyada kullanılmakta olan aşıların omikrona karşı etkili olması gerektiğini belirtiyor. Aşıların etkili olduğunu ve omikrona da karşı etkili olmasının gerektiğini, en azından hastalığın ağır şekilde ilerlememesini sağlamasını beklediğini açıkladı Dünya Sağlık Örgütü. Bununla birlikte Amerika'da aşılama oranı son günlerde artıyor gibi. İşte geçtiğimiz hafta yaklaşık on üç milyon doz aşı dağıtılmıştı ki bu Mayıs ayından bu yana en yüksek rakam. E, televizyon kanallarında korona ile ilgili yayınlarda hep aşı olanların oranı belirtiliyor Amerika'da.
yüzde elli dokuzdu genelde son günlere kadar. O da artık yüzde altmışı aşmış görünüyor. Bununla birlikte Kongrede bugün aşı ile ilgili bir oylama olması bekleniyor. Kongrenin üst kanadı Senato'da. Senato Başkan Joe Biden'ın özel sektöre aşı zorunluluğu getiren, yüz kişiden fazla çalışanın olduğu özel sektöre aşı zorunluluğu getiren başkanlık kararnamesini geçersiz kılmak için oylama yapması bekleniyor Senato'nun ki bu Cumhuriyetçilerin teklifine iki demokrat senatörün de destek veri-, vermesi bekleniyor. Yani bunun Senato'da kabul edilmesi bekleniyor. Temsilciler Meclisi'nde oylama yapılacak tabii. Ondan sonra Başkan Biden'ın onayına gitmesi bekleniyor. Ancak Başkan Biden'ın kendi kararnamesini geçersiz kılan da bir karara imza atması beklenmiyor diyebiliriz Mehtap.
Amerika'da salgında son gelişmeleri aktardı Serhan Akif Akyıldız. Teşekkürler Serhan. kırkı aşkın ülke koronavirüsünün yeni varyantı omikron vakalarına rastladıklarını açıkladı. Başkan Joe Biden yeni varyantı panik değil endişe kaynağı olarak nitelendiriyor. Uzmanlar omikronun diğer varyantlardan farkını belirlemeye çalışıyor. Alınan önlemler salgından normale dönüşü daha da uzatacak gibi görünürken varyantın ilk belirlendiği ülke Güney Afrika seyahat kısıtlamalarıyla karşı karşıya kalmaktan şikayetçi.
Dünya yılbaşını karantinada geçirme ihtimaliyle karşı karşıya. Güney Afrika'dan Londra'daki Heathrow Havaalanı'na tatil sezonu için gelenler için belki de özet bu. İngiltere'de Afrika'nın güneyinden gelenlerin kalacağı karantina otellerinde sıkıntı yaşanıyor. Londra, Omikron varyantı nedeniyle karantina uygulaması uyguluyor. Teresa Martin, Güney Afrika'daki yaşlı annesini ziyaret ediyor ve kısıtlamaların tatil planlarını aksattığını söylüyor.
This turbulence of
Rezervasyonlardaki bu kargaşa, bilet değiştirme, P C R testinizi nerede yaptıracağınızı belirleme ve on beş kilometre araç kullanarak rezervasyon yaptırma. Bunların bir bedeli var. Bir şeyler yapmaya zorlanıyorsunuz ama yapacak fırsat bırakmıyorlar.
İngiltere son dönemde kırmızı liste olarak nitelediği Afrika'nın güneyindeki ülkeler gibi yüksek riskli ülkelerden gelişte on dört gün karantinada kalınmasını zorunlu kıldı. Amerika'da Afrika'nın güneyindeki bazı ülkelerden seyahati kısıtladı.
When those were put in,
Bunlar yürürlüğe girdiğinde tek bildiğimiz şey varyantların Afrika'nın güneyinden gelmesiydi. Bu kısıtlamalar Amerika'ya yeni varyantların gelişini önlemek ve Amerikalıları yeni varyantlardan korumak için uygulanıyor.
Güney Afrika Cumhurbaşkanı Cyril Ramaphosa, seyahat yasaklarının bilimsel olmadığını ve Omikron varyantını keşfeden Güney Afrikalı bilim adamlarına bir tokat olduğunu söyledi.
Ülkelerin kendi insanlarını korumak için aldığı önlemlere saygı duyarken, salgının küresel olarak üstesinden gelebilmemiz için bilim tarafından yönlendirilmemiz gerekir. Duygularımız ya da siyasi yorumlar tarafından değil.
Güney Afrika koronanın dördüncü dalgasıyla mücadele ederken Amerika Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi Direktörü Rochelle Walensky ihtiyatlı yaklaşımlarını savunuyor.
Birçok mutasyonu olduğunu biliyoruz. Daha önceki varyantlara kıyasla daha fazla mutasyona uğramış bir tür bu. Mutasyonların birçoğu daha bulaşıcı varyantlarla bağlantılı. Bazı tedaviler işe yaramıyor ve bağışıklık sistemimiz de yeterli olmuyor. İşte bizim odaklandığımız konu bu.
Amerika'da omikron varyantı her geçen gün bir başka eyalette tespit ediliyor. Bilim dünyası omikron üzerinde çalışırken sağlık yetkilileri yüksek oranda mutasyona uğramış varyantın yayılmasını önlemek için mücadeleye hazırlanıyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Avrupa'da da salgınla mücadelede yeni dalga ve varyantlara karşı tedbirler devrede. Fransa'da hem Noel hem de seçim atmosferine girildi ama korona vakaları sayılarında artışlar devam ediyor. Vaka sayısı salı günü altmış bini geçerek Kasım iki bin yirmiden bu yana en yüksek rekoru kırdı. Hükümet Noel tatilini engellememek için halka sorumluluk ve üçüncü doz aşılarını olma çağrısı yapıyor. Daha üçüncü doz aşılar tamamlanmadan Sağlık Konseyi Başkanı'ndan dördüncü doz aşıya da gerek olacak açıklaması geldi. V O A Türkçe Fransa muhabiri Arzu Çakır Paris'ten karşımızda. Arzu, Fransa'da vakalar yükseldi ama seçim mitingleri de sürüyor. Fransız hükümeti ne tür tedbirler alıyor?
E, tam bir panik havasından söz edemeyiz. Ancak son derece temkinli gitmeye çalışıyor Fransa. Zira Noel tatili Fransızlar için çok önemli ve bu tatili e, suya düşmesini istemiyor Fransa hükümeti. Bir taraftan hem aileler için çok değerli bir tatil hem de e, turizm sektörü için ve buna bağlı bir takım sektörler için ekonomi açısından çok önemli. Dolayısıyla birbiri ardına önlemler almaya başladılar. Ve e, bu önlemler çerçevesinde örneğin ilk e, Lancet dergisinde yayınlanan bir araştırma çerçevesinde şu görüldü. E, diskotek, bar ve e, kulüp gibi kapalı mekanlarda e, mikrop, e, virüs çok ciddi yayılıyor. En tehlikeli mekanlar bunlar, iyi havalandırılmayan mekanlar. Dolayısıyla en tehlikeli alanlar bunlar. Fransa hükümeti buradan başladı. Diskotekler kapatıldı. E, bar ve kulüplerde de dans etmek yasak gibi bir genelge yayınladı bugün. Bugünden itibaren geçerli olacak bu yasak. Dolayısıyla yavaş yavaş aşama aşama gitmeye çalışıyor. Ancak bugün senin de belirttiğin gibi vaka sayılarında çok ciddi bir artış var. Kasım iki bin yirmiden bu yana en yüksek seviyeyi aştı. Artık altmış binde altmış bir bine ulaştı.
E, bugün itibariyle vaka sayısı son yirmi dört saatte yüz altmış, altmış sekiz kişi daha yaşamını yitirdi. Bu önemli e, bir tespit. on üç bin kişi şu anda hastanede. Bir günde üç yüz otuz e, kişi daha hastaneye yatırıldı. Bunların iki bin dört yüz yirmi altısı da yoğun bakımda bulunuyor. Dolayısıyla hastaneler beyaz plana geçirildi, acil plana geçirildi. Yatak sayıları ve e, personel sayılarını artırmaları için başta başkent Paris olmak üzere e, Île-de-France bölgesinde ve güney bölgelerinde özellikle virüs yayılıyor. Buralarda e, beyaz önüne, beyaz plana geçilmesi e, konusu kabul edildi hükümet tarafından ve hastaneler kapasitelerini şu anda artırıyorlar. Yeni gelecek hasta, hastalara, e, hastaları ağırlayabilmek için, zira e, virüsün yayılma hızı pik yapacak bu hafta sonuna kadar. E, Jean-François Delfraissy, Fauci'nin Fransa'daki karşılığı Sağlık Konseyi Başkanı, hükümete e, bu konuda bilgi veren bilim adamı Delfraissy'nin açıklamaları biraz umutları kırdı. Omikron vakası, Omikron'un e, varyantının Pfizer tarafından yapılan açıklamalar üçüncü dozu olanlar için çok da tehlikeli olmadığı, yayılma hızı tehlikeli olsa da etkisinin e, Pfizer'la birlikte aşı, üçüncü doz aşıyla birlikte azaldığını dile getirdi e, Pfizer ve bu güven vermişti. Ancak Delfraissy'nin dördüncü doz aşıları da olmak durumundayız açıklaması oldukça e, büyük bir hayal kırıklığı yarattı diyebiliriz Fransa'da. Kabus baharda da mı devam edecek endişeleri var. Diğer taraftan da yine senin de söylediğin gibi seçim atmosferindeyiz ve mitingler yapılıyor ve mitinglerde maske takılmıyor çoğunlukla. Bunun için çağrı yaptı hükümet, maske tak- yapmayın ya da e, mutlaka e, aşı sertifikasını zorunlu kılın dedi. Fakat e, özellikle sağ partiler, aşırı sağ partiler buna yanaşmıyor. Tartışma devam ediyor. E, herkesin hedefi Noel tatilini kazasız belasız atlatabilmekte şimdilik Mehtap.
Kış aylarına gelindi, Avrupa'da da vakalar artıyor. Son durum Fransa'da böyleydi. Arzu Çakır, teşekkürler. Salgının sona ermesi ve hayatın normale dönmesine endeksli bir numaralı başlık ekonomi kuşkusuz. Enflasyondaki artış, tedarik zincirinde yaşanan krizler ve artan fiyatlar. Peki ekonomik toparlanma nasıl ve ne zaman olacak? Bu konuda iki önemli rapor öne çıkıyor çarşamba gününden. Kredi, Kredileri Derecelendirme Kuruluşu Fitch, küresel ekonomik görünüm raporunda bu yılki büyüme tahminini yüzde altıdan beş virgül yediye indirdi. Özlem Tınaz'a dönelim şimdi. İki, rapor, iki raporunda ayrıntılarını aktaracak bize. Özlem, Amerika Yatırım Bankası J P Morgan'da iki bin yirmiyi tam bir küresel toparlanma yılı olacağını söylüyor. Ondan umutlu bir rapor var gibi görünüyor. iki bin yirmi birin son günlerini tamamlarken raporlar ve beklentilerin ayrıntılarını aktarır mısın?
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch iki bin yirmi bir yılı büyüme tahminini yüzde altıdan yüzde beş virgül yediye çekti. E, küresel ekonomik görünüm raporunda küresel ekonominin iki bin yirmi iki yılı büyüme beklentisinde yüzde dört virgül dörtten yüzde dört virgül ikiye düşürdü Mehtap, küresel ekonomik görünüm raporunun, e, Aralık sayısında. Oysa Eylül ayında açıkladığı tahminlerinde küresel ekonominin, e, iki bin yirmi birde yüzde altı, iki bin yirmi ikide ise yüzde dört virgül dört büyüyeceğini öngörmüştü. Bakıldığında nispeten olumsuz bir tablo çiziliyor olsa da, yani aşağı yönlü revizyon söz konusu olsa da, e, küresel ekonominin iki bin yirmi bir yılı büyüme beklentisinin bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bu yana, e, en hızlı büyüme oranına işaret ettiği belirtiliyor raporda ve küresel ekonominin, e, stagflasyondan çok uzakta olduğu belirtiliyor. Geçen yıl boyunca küresel toplam talepteki güçlü bir toparlanma olduğu ancak aynı olumlu tablonun üretimde yaşanmadığına dikkat çekiliyor yine aynı raporda ve bunun da arz darboğazlarının reel gayri safi yurt içi hasılanın bu yılın üçüncü çeyreğinde beklenenden daha az artmasına, fiyatların ise beklenenden fazla yükselmesine neden olduğu aktarılıyor. E, bu küresel durum ama Amerika özelinde de büyüme tahminleri aşağı yönlü revize edildi. E, sanayi üretiminde son dönemde yaşanan tedarik zinciri aksamaları nedeniyle bu yıla ilişkin büyüme tahminlerinin düşürüldüğü kaydedildi ki biz de buna ilişkin haberleri hep yayınlarımızda paylaşıyoruz. Ama Amerika'nın yalnız olmadığı, Almanya ve Japonya gibi büyük ekonomilerin de yine aynı durumda olduğu belirtildi. E, A B D ekonomisinin iki bin yirmi bir yılı büyüme tahmini yüzde altı virgül ikiden yüzde beş virgül yediye, iki bin yirmi iki yılı büyüme beklentisi de yüzde üç virgül dokuzdan yüzde üç virgül yediye düşürüldü. Amerika'da son aylarda en çok konuştuğumuz başlıklardan biri de enflasyon kuşkusuz Mehtap. İşte enflasyon tahminleri de yer aldı raporda. Mart ayından bu yana küresel tüketim mallarının fiyatlarındaki keskin artıştan bahsedildi. E, iki bin yirmi ikide istikrar kazanmasını beklendiği ifade edildi bu raporda. Enflasyon baskılarının artması ihtimaline ve bunun da merkez bankalarını tedirgin ettiğine değinildi. Hatta enflasyonun artık bir nevi kamusal bir sorun, bir kamu endişesi haline geldiği ve enerji fiyatlarındaki şoklarla daha da güçlendiğine vurgu yapıldı. Kısacası enflasyon beklentilerinin arttığı kaydedildi. Omikron varyantı da yine raporda yer aldı. Büyüme için aşağı yönlü risk oluştursa da, e, daha fazla fiyat artışına neden olabilir denildi bu, e, raporda. Bir başka rapor daha var, senin de söylediğin gibi, e, A B D Yatırım Bankası J P Morgan'dan olumlu bir tahmin geldi. E, J P Morgan iki bin yirmi iki yılında koronavirüsü pandemisinin sonunun geleceğini ve, e, artık tam bir küresel ekonomik toparlanma görüleceği tahmininde bulundu. E, bankanın gelecek yıla ilişkin genel görünüm raporu yeni aşıların, e, güçlü bir döngüsel toparlanma, küresel hareketliliğin geri dönüşü ve tüketicilerden gelen bastırılmış talebin serbest bırakılmasıyla sonuçlanacağı belirtildi. Gelişen piyasa, e, hisse senetlerinin yüzde on sekiz artmasının ve on yıllık A B D hazine getirilerinin önemli bir faktör olmasının beklendiği de belirtildiğine bu raporda Mehtap.
Ekonomide toparlanma tamamen salgının gidişatına bağlı. İki önemli raporun ayrıntılarını aktardı Özlem Tınaz, teşekkürler. Taliban'ın on beş Ağustos'ta Afganistan'ı ele geçirmesinden sonra binlerce Afgan ülkeden çıkabilmek için Kabil Havaalanı'na akın etti. on sekiz aylık Ferzat anne ve babasıyla havaalanına gelmiş. Ferzat tel örgüler üzerinden bir Amerikan askerine teslim edilmişti. Ferzat sonunda annesiyle bir araya geldi ama babası hala Afganistan'da.
on sekiz aylık Ferzad'ın babası Kabil'deki Amerikan Büyükelçiliği'nde çalışıyordu. Taliban Afganistan'da kontrolü ele geçirdikten sonra Ferzad'ın ailesi ülkeden tahliye edilebilmek için Kabil Havaalanı'na koştu.
ما به خاطر که جان شوهرم در خطر،
Kocamın hayatı tehlikede olduğu için evimizi terk ettik ve havaalanına gittik. Çünkü Amerikalılar kendileri için çalışanları tahliye ediyordu.
Amerikalı askerler aşırı sıcak ve kapılardaki yoğun kalabalık nedeniyle çocukları havaalanının içine alıyorlardı. Ferzad'ın dayısı, ki o da ailesini ülkeden çıkarmaya çalışıyordu, Ferzad'ın tellerden çekilen çocuklardan biri olduğunu söylüyor.
Askerler çocuklarımızı vermemizi söyledi. Böylece havaalanının diğer tarafında kapıya götürülebileceklerdi. Çocuklarımızdan üçünü onlara verdik.
İki aile havaalanına üç saat sonra ulaştı ve üç çocuktan ikisiyle yeniden bir araya geldi. Fakat Ferzat bebek ortalarda yoktu.
Üç saat sonra içeri girmeyi başardık. Çocukları aradık, sonunda ikisini bulabildik. Biri küçük kızım, diğeri de yeğenimdi. Ancak bütün çabamıza rağmen üçüncü çocuğu bulamadık.
Ferzad'ın babası oğlunu bulmak için havaalanı dışına çıktı.
وقتی که بچه ما که
Oğlumuzu havaalanında kaybettikten sonra kocam onu bulmak için havaalanından çıktı. Oğlumun fotoğrafını herkese göstermek istiyordu. Kocam oğlumu aramak için geride kaldı.
İki aile oğlunu arayan babayı Kabil'de bırakarak soluğu Katar'da bir kampta aldı. Bu hala Vahide'yi etkileyen bir durum.
ما به خاطر شوهر
Ülkeyi terk ediyorduk çünkü kocamın hayatı tehlikedeydi. Fakat sonunda geride kalan kocam oldu ve oğlum ortadan kayboldu. Farzad'ın babası Afganistan'da ve hala tehlikede.
on yedi gün on sekiz yaşındaki anne oğlunun nerede olduğu ya da nasıl olduğu ile ilgili bilgi alamadı.
احساس می‌کردم که دیگه
Kendimi ölmüş gibi hissediyordum. Bir anne için çok zor.
خیلی سخته برای یک مادر.
Bütün bunlar aile Katar'daki kampta bir mesaj alınca değişti.
اینترنت بود که وای فای نداشتیم.
Haftalar boyunca kimseyle iletişim içinde değildik.
مشکل
on beş gün sonra kampta yeni kurulan Wi-Fi'ye bağlanınca ilk aldığım mesaj Norveç'teki dostlarımızdandı.
در مرور زمان چند روز که تیر شد،
Ferzad'ın onlarla birlikte olduğunu söylediler. Rahatladık ve Ferzad'ın geçici anne babaları oldukları için minnet duyduk.
Annesi Amerika'da bir kampa nakledilirken Ferzat kırk üç gün Norveç'te kaldı.
وقتی که ما در امریکا رسیدیم،
Amerika'ya bir göçmen kampına ulaştığımızda oğlumu D N A testinden geçirip oğlum olduğunu teyit etmelerinin ardından Norveç'ten getirdiler. Oğlumu bana verdiler.
Aile Virginia Richmond'da kalıyor ve Ferzad'ın hala Kabil'de olan ve Amerika'ya tahliye edilmeyi bekleyen babasıyla yeniden bir araya gelebilmek için dua ediyor. Babanın güvenliği için kimliği gizli tutuluyor.
دولت امریکا تشکری می‌کنیم که بچه ما پیش فامیلش.
Amerika'ya oğlumla eşimi buluşturdukları için teşekkür ediyorum. Onları çok özledim ve Amerikan yönetiminin tahliye sürecine beni de dahil etmesini diliyorum. Ailemin bana ihtiyacı var, benim de aileme.
Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bu haberle Washington'dan V O A Türkçe ekibinin hazırladığı Stüdyo V O A'nin sonuna geliyoruz. Amerika'da gündemin öne çıkan tüm haberlerine ulaşmak için internet adresimizi hatırlatalım: amerikanın sesi nokta com. Yarın yine bu ekranda Amerika gündemiyle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.